Merhaba canlar, ben Talha. Arkadaşlar bugün mutfakla alakalı bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi başlıktan gördüğünüz üzere nudul yapacağım. Nudul arkadaşlarım bana tavsiye etmişti bazıları. Tadının güzel olduğunu söylediler. Denemek istersen deneyebilirsin dediler. Ben de biraz merak ettim. Açıkçası çok ucuz olduğu için. Evet. Ucuz olduğu için bunu yapacağım. Arkadaşlar ilk olarak tenceremize 2 su bardağı kaynamış su koydum. Yani evet, 2 su bardağı kaynamış su koydum. Sonra bunu noodle'ı içine koyacağım ve 3 dakika boyunca haşlayacağım. Ve bu şekilde hızlı hızlı bir yemek yapmış olacağım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Hiç böyle bir şey beklememiştim açıkçası. Bu ne? <laughs> Makarnaya benziyor. Şimdi içine atıyorum. Açıyorum. Evet, açtım arkadaşlar. Ve bunun dışında sosları da çıktı. Böyle bir sos var. Sos. Yağ ve nar ekşisinin içindeki değişik şey, sembol var ya böyle. Beyaz içinde siyah. Ona benziyor birazcık ama yağ içinde nar ekşisi falan. Bu da sanırım acı veya tuz olabilir. Evet. Tuz diyor, çile. Bir acı, bir tane de sanırım tuz var. Bu arada arkadaşlar bu pişerken de ben de size bana gelen birkaç soruyu cevaplayacağım. Mesela arkadaşlar en son attığım videoda babam arkamdan peşimden gelmişti. Ve buna biraz takılmışsınız. Babaya öyle yapılır mı falan. İşte ben onları şaka amaçlı yaptım. Yani babamdan pek kaçırmadım. Yürüyerek de gelse yine alacaktım en sonunda. Ve bunun dışında ehliyetim var mı sorusu geliyor bana. Ehliyetim yok ama trafiğe kapalı alanda çektiğim için hiçbir şey yok zaten. Arka plandan da gördüğünüz gibi otluk, çimenlik gibi yerlerde çekiyorum. Onun için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada bundan sesler gelmeye başladı ama hiçbir hareket yok. Arkadaşlar gelin. Kaynıyor ama pek bir şey olduğu yok. Arkadaşlar bunun dışında şimdi noodle'ımızın olmasını bekliyorum. Noodle olduğunda görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir iki dakika oldu. Ve içi hala neredeyse yarısı su dolu. Çekmeli mi çekmemeli pek bilemedim hala. Bekliyorum. Aa, aslında birazcık çekmiş.
Yumuşacık. Makarnaya benziyor. Ama bence birazcık tadı eskidir. Çünkü nudul eski bir yemek ya. Onun için birazcık daha makarnadan farklıdır diye düşünüyorum. Yoksa makarna noodle. Uzuyor, uzuyor. Sonsuzluk ve ötesine. Şimdi arkadaşlar siz bana cahil diyeceksiniz. Hiç nudul yemedim mi diyeceksiniz. Birkaç kez yedim. Yani evet, ablam bana yapıyordu, veriyordu. Onun dışında ilk defa yaptım. Ve arkadaşlar bu arada çok sık video çekemiyorum. Çünkü hem okul hali hem de bildiğiniz üzere sınavlar birazcık stresli. Onun için pek video gelmiyordu. Bu da sanırım artık oldu gibi. Dumanlar çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şimdiye kadar izlediğim her videoda benim canım acıkmıştı. Ama artık ben doyacağım. Onlar acıkmayacak. <laughs> Ben niye böyle gaza geldim anlamadım ki. Herhalde ilk defa nudul yiyeceğim diye. Arkadaşlar bu tamamen çekti sayılır. Ben de artık altını kapatıyorum. Şimdi soslarını atacağım. Merak ediyorum. Şuradaki çili acı sanırım. Bu da tuz olması lazım tahminen. Anladığım kadarıyla şifreledim ve bunun bir yağ olduğunu çözdüm. Şimdi bunu açabilirsem atacağım. Evet. Açtım. Açtım. Like atın. Ne kadar atsam acaba? Bundan fazla atmak istemiyorum. Sen kal. Çok fazla arkadaşlar, ben soslu sevmem yani. Ama bu videoda atacağım. Karışık sevmiyorum. Ah. Hep en son açtığım yerden çıkıyor ya. Bu arada açım. Acıyı attım. Acıyı severim. Hayda. Bu ne lan? Ona benziyor. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bak. Acayip. Kokusu Kuzey Kore'ye benziyor. <laughs> Güney Kore'ye benziyor kokusu. Evet, bunu birazcık karıştıracağım.
Evet arkadaşlar, şimdi el kadar nudul için kafamdan büyük tabak aldım ve bunu ona dolduracağım. Hayır, bunu ona doldurmayacağım. Onu bunu dolduracağım. Şimdi buraya koydum. Karıştırması burada birazcık zor oluyor. Of, sıcakmış. Sesi çok değişik. Gel buraya. Tava çizilir mi acaba? Her neyse, bu kadar kalsa da olur. Arkadaşlar <laughs> bu ne? El kadar paketten bu nasıl çıktı acaba? Hiç hayatımda böyle bir koku kokladığımı sanmıyorum. Her neyse arkadaşlar, şimdi dört gözle beklediğim ana geliyoruz. Yeme anı. Arkadaşlar şimdi en sevdiğim yere geldik. Tadım yeri. Sürekli duman çıkıyor. Yemekten korkuyorum biraz. Uzun gözüküyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah acıdan ölmem. Çok acı, çok attım. Arkadaşlar aslında ekstra bir şey yok. Yani hepiniz tatmışsınızdır ama ben buna birazcık ekstra katmak istiyorum. Yani yemeği çubukla yiyeceğim. Çubuk bulabilirsem çubukla yiyeceğim. 5 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar dedim ki evet arkadaşlar şimdi buldum, çöp şişlerle yemeye çalışacağım. Evet, tek elle yemeye çalışacağım. Bu kimin aklına geldi acaba böyle? Aa, yaptım, başardım, becerdim. Uğraştığıma değmiyor. Çubukla daha güzel olduğunu test ettim. Evet arkadaşlar, bu arada mutfakla daha fazla video isterseniz tabii ki de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve boğazıma şu an acı kaçtı. Arkadaşlar Çinlilerin neden zayıf olduğunu şimdi anladım. Bu çubukla insan doyar mı ya? Adamlar yiyene kadar zaten 5 kilo veriyorlar. Çok zor. Az önce de bala tuttum herhalde. <laughs> Taktik. Yemek yerken çok zorlanıyorum. Ağzım yüzüm nudul oldu. Tamam. <laughs> Bununla yetineceğim artık, yapacak bir şey yok. Ya da böyle.
Arkadaşlar Nudul fiyatı sayesinden benden 10 üzerinden 8 almayı başardı. Tebrikler Nudul. Ve Güney Kore. Arkadaşlar videoyu bu kadar izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz hashtag kare yazın. Yani 6GR3 KARE. Bunu yazan kişileri kalp atacağım özellikle. Ve arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Bu ne ya? Çok acı.